Allah'ım âhir ömrümüzü ve akıbetimizi hayr eyle. 18 Eylül 2021 Cumartesi günü Tekirdağ Sanayi Sitesi'nde oto tamircisi arkadaşımı ziyarete gittiğimde arkadaşın dükkanına benden önce gelmiş bir simayı acaba nereden hatırlıyorum diye düşünürken o benden önce davrandı ve "Seni ortaokul yıllarından hatırlıyorum, sınıflarımız yan yanaydı" dedi. Laf lafı açtı, tam 40 yıl önceki hatıraları deşmeye başladık. Oto tamircisi arkadaşım da ortak arkadaşlarımızdandı. Derken tevafuk buya birisi daha geldi. O da o yılların ortaklığını yaşamış biriydi. Falan hoca, filan hoca, falan arkadaş, filan arkadaş derken sohbet koyuldu. O ortaokul yıllarından iki sınıf resmimiz telefonumda kayıtlıydı. Hemen buldum ve hep beraber heyecanla bakmaya başladık. Resimdeki arkadaşlar hakkında konuşurken beni ilk tanıyan arkadaş, "Ah Ali" dedi ve içini çekti. O günlerden beri hiç kopmayıp sıkı arkadaşlık ettiklerini ancak 2 yıl kadar önce aniden intihar ettiğini söylediğinde çok üzüldüm. Ali ile bazen sıra arkadaşı olduğumuzu, sessiz, sakin, efendi bir çocuk olduğunu hatırladım. Arkadaş bildiği kadarıyla intihar sebebini anlatırken ben hayalen 40 yıl öncesindeydim hala. Arkadaş ayrılıp gitmeden önce nereye defnedildiğini sordum. Yenişehir Mezarlığı galiba dedi. Eğer birisi yerini göstermezse onu orada bulmam çok zordu. Eve geldiğimde arkadaşımın soyadını bir türlü hatırlayamadığımı fark ettim. İnternetten soyadı olmadan araştırmakla bir sonuç alamıyordum. Üşenmedim, Tekirdağ Belediyesi'nin vefat edenler sitesinden uzun bir araştırmayla ölüm tarihini ve neticede soyadını buldum ve onun olduğundan emin oldum. Arkadaşım Tekirdağ Yenişehir Mezarlığı'na değil, köyüne defnedilmişti. Bugün 18 Eylül 2021 Cumartesi günü ani bir kararla ikindiden sonra köyüne gittim. Mezarlığın yolunu köyde rastladığım yaşlıca bir kadına sordum. Tarife göre önce mezarlığı ve ardından çok eski yazısız mezar taşlarının arasından ilerleyerek arkadaşımın kabrini kolayca buldum.
Ayak ucundan yaklaştım, selam verdim. Mazideki silik hatıraları düşünürken okudum, okudum. Aslında ortaokul sonrası sadece bir defa görüştüğümüzü hatırlıyorum. Başka görüşmek kısmet olmamıştı. Keşke ölümü intihar ile olmasaydı diye düşündüm. Rabbime onu bu hususta da affetmesi için dua ettim. Herkes yaşadığını bilir ama dünyadaki hiçbir sıkıntı intihar için geçerli bir sebep değildir. Çünkü dünyadaki en büyük sıkıntı ahiretteki en küçük sıkıntıdan çok çok daha küçüktür, asla mukayese edilemez. Arkadaşımın neden intihar ettiğini bilemem, benim meselem de değildir. Onun için yapabileceğim tek şey sadece dua etmektir. Ben de onu yaptım. Yalnız genel anlamda intihar etmek hususunda şunları söylemek isterim. İnsanların ufak yaştan itibaren sadece madde yönünü değil, mana yönünü de düşünmek gerekir. Çocukluktan itibaren verilmesi gereken İslami terbiye ile kişilerin mana yönünü, ruh yönünü beslemek şarttır. Hatta bu önceliklidir. Bu sayede ömür boyunca haram ve helallere dikkat ederek yaşamak azminde ve inancında olmak ve dünyaya gönderiliş gayemiz olan Yüce Allah'a kulluk yolunda gayret sarf etmek kişiyi bu tür intihar düşüncelerinden ve eylemlerinden uzak tutacak olan en tesirli yoldur ve tek çaredir diye inanıyorum. Son olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla dua ediyorum. Allah'ım ahir ömrümüzü ve akıbetimizi hayr eyle. Amin.